27 Şubat 2024 Salı gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Şimdi güne ayın terazi burcundaki seriyle başlıyoruz. Dengedeyiz. Sevmek ve sevilme temaları ön planımızda. Hayatımızdaki ilişkiler biraz daha odak noktamız olabilecek olduğu gibi hak, hukuk, adalet temaları, kendimize bakmak, güzelleşmek, bakım yapmak için de uygun bir günde olduğumuzu da belirteyim. Neden? Çünkü bugün ayın Venüs ve Mars'la yapacak olduğu olumlu görünüm güzellik, kişisel bakım, estetik, alışveriş yapmak, kendimize değişiklikler yapmak istediğimiz konulara dair de desteklendiğimiz enerjilerin çalıştığını işaret ediyor. Şimdi aynı zamanda tabii ki bunları destekleniyoruz ama aynı zamanda nabza göre şerbet verme enerjisini de çalıştırıyor olacağız. Yani mantığımızla duygularımızı çok rahat dengeye koyup ilerlemek istediğimiz konularla alakalı daha rahat hareket halinde olabilecek olduğumuz gibi fikirlerimizi kabul ettirebilecek olduğumuz enerjiler de çalışıyor olacak. Aksiyon almak istediğimiz konular, harekete geçmek istediğimiz konular, cesaret göstermek istediğimiz, liderlik etmek istediğimiz, aha ben bunu yapıyorum, evet ben bunu başarırım, ben bu işin altından kalkarım diyecek olduğumuz temaların güçlü çalışacak olduğu ve gerçekten bu konularla alakalı da kendimizi gösterebilecek olduğumuz enerjilerin çalışacak olduğu bir günde oluyor olacağız. Şimdi bu bir özgüven göstergesi. Özgüvenimiz yerinde olacak olduğu için günün genelinde karşılaşacak olduğumuz, mücadele edecek olduğumuz konulardan kaçınmayacak olduğumuzu da gösteriyor. Ama bakın, savaşacak olduğumuz, mücadele edecek olduğumuz konularda da yıkan, döken, işte acıtan ya da olumsuz anlamda bu enerjinin çalışmasını sağlayan temalardan da bahsetmiyorum. Hayır, doğru şekilde hareket etmek, doğru şekilde mücadele etmek ve o mücadeleyi kazanmakla alakalı bir enerjiden bahsediyorum. Daha canlı, daha zinde bir enerjide olacak olduğumuz gibi harekete geçerken aksiyon alacak olduğumuz temalarla alakalı da dengede olacak olduğumuzu da gösteriyor gökyüzü bununla beraber. Ve tabii ki ilişkilerimizi dengeye koymak, bir kere karşımıza güvenilir insanlar çıkacak. Yani ayın hem Mars'ta hem Venüs'te yapacak olduğu olumlu görünüm ve ayın terazide olması, zaten terazinin yönetici gezegeni Venüs'le teraziye yerleşmiş olan gezegen arasındaki bu olumlu görünüm bir kere karşımıza güvenilir insanların çıkacağını, ilişkilerimizde de kendimizi güvende hissedecek olduğumuz temaların, duyguların, enerjilerin yoğun bir şekilde çalışacak olduğuna da işaret ediyor.
Daha iyimser, her şeyin er ya da geç düzeleceğine inanacak olduğumuz bir enerjide oluyor olacağız. Daha pozitif, daha hayata olumlu baktığımız bir enerjinin çalışacak olması anlatırken sanatla alakalı, yaratıcılık gerektiren konularla alakalı tarafımızın güçlü çalışması. İşte ne bileyim sanatla uğraşıyorsunuzdur, yaratıcılık gerektiren bir işle ilgileniyorsunuzdur. İşte bu tarafınızı ortaya koymak, yeni planlar, projeler, yeni yapıtlar ortaya, yeni eserler ortaya çıkarmakla alakalı da güçlü enerjilerin çalıştığı bir zaman diliminde olacak olduğumuzu anlatırken dişil enerjileri çalışmaları yapmak için çok uygun bir zaman dilimi. Dişil enerjinizi dengelemek, yükseltmek adına çalışmalar yapabilirsiniz. Duyguları açmak, var olan ilişkide daha duygusal, romantik, o sevgideki alma verme enerjisini daha güçlü çalıştıracak olduğumuz temalarda kendini gösterecek olduğu için ilişkilerin de desteklendiği bir enerji. Küslüklerin son bulduğu, barışmaların yaşanabilecek olduğu, işte 2 gün 3 gün önce kavga ettik konuşmuyorsun ama pişmansın, adım da atmak istiyorsun ama bu adımı ne zaman ne şekilde atacağını bilmiyorsun. Al sana bugün git o adımı at. Küçük bir çiçekle, küçük bir çikolatayla, küçük bir hediyeyle. Hiçbir şey yapmıyorsan kendi yazdığın bir özür mektubu, özür şiiri, artık onu da siz <laughs> yaratacaksınız. Ama böyle bir şeyle o küslüğe son vermek, o ilişkiyi derlemek, toplamak, bu dostluk da olabilir, arkadaşlık da olabilir, bu özel hayatınızla alakalı da olabilir ama ilişkileri derlemek, toplamak, düzeltmek, ilişkideki gerginliklerin son bulması ve ilişkilerin dengeye gelmesiyle alakalı güzel enerjiler çalıştığı için bugün ayın Mars'la ve Venüs'le yapacak olduğu bu olumlu görünümleri çok rahat kullanabilecek olduğumuzu anlatıyor. Şimdi bugün neye dikkat edeceğiz? Bugün Mars-Jüpiter karesi var. Mars-Jüpiter karesine dikkat etmemiz gerektiğini anlatıyor. Şimdi bu kadar güzel enerjiler içerisinde bu sert enerji aslında bize bir şeyleri de fark etmemizi ya da mücadele edip halletmemiz gereken temalar olduğunu da gösteren bir enerji. Şimdi Mars-Jüpiter arasındaki bu görünüm savaşmaya hazır olmak demek. Karşılaşacak olduğumuz konu, temalarla alakalı gerçekten hani silahını bilemiş, savaşmaya hazır bir enerjide olduğumuzu anlatıyor ama agresyona gerek yok. Tamam. Ayaklarımız sağlam yere bassın. Gereksiz gerginliklerden uzak duralım. Biz neyi kullanalım? Ayın o Venüs ve Mars'ta yaptığı o güzel görünümü kullanıp daha yumuşak, daha empatik, daha anlayışlı, karşı tarafa da izin veren, o enerjiyi kullanan tarafta olmaya özen gösterelim.
Sosyal çevremizde hemen savaşa girme enerjisinde olabiliriz. En küçük bir böyle bir nasıl diyeyim ters lafı büyütme enerjisinde olabiliriz. Bundan uzak durmaya özen gösterelim ama günün genelinde karşılaşabilecek olduğumuz esas temalar din konuları, felsefe konuları ve hayatla alakalı etik konularla ilgili fanatik tiplerle karşılaşabiliriz. Dikkatli olmaya özen gösterelim. Kimseyi hiçbir şeye ikna etmek durumunda değiliz. Bunu unutmayın. Herkes kendi inandığından, herkes kendi dünyaya bakış açısından kendi sorumludur. Onunki beni ilgilendirmez, benimki de onu ilgilendirmez tarzında olup lütfen sınır çizmeye ve çok buralara yönelik enerjileri çalıştırmamaya özen gösterelim. Artı Jüpiter parayı anlattığı için ve Jüpiter Boğa burcunda olduğu için zaten direkt para ve finans konularını anlatan bir yerleşimde ilerliyor gökyüzünde. Ekonomiyle alakalı, parayla alakalı, kazançlarımızla alakalı yaşanabilecek gelgit enerjisi, stresli durumlar, kayıplar verme durumu söz konusu olabilir. Ayaklarımızı sağlam basmaya özen gösterelim ne olur. Burada yaşanabilecek bir yanlış, yapılabilecek bir yanlış hareket ya da maddi kaynaklarımızla alakalı boyumuzu, sınırımızı aşabilecek bir hamlenin sonrasında düzeltemeyecek olduğumuz sonuçlar ve durumlarla karşılaşabiliriz. Dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen. Etrafımızda kimseyle tartışmamaya özen gösterelim. Kavgadan, gürültüden, patırtıdan uzak duralım. Ne dedim? Empatiyi elden bırakmıyoruz. Biz bugün neyi kullanıyoruz? Beni dinleyen takipçilerim, benim her gün benimle burada beraber olan takipçilerim beni bilirler. Hep bir artı yanımız vardır. Bugünkü artı yanımızda ne? Ayın Venüs ve Mars'la yaptığı olumlu görünüm. Bunu kullanıyoruz. Evet, Mars Jüpiter arasındaki enerji daha yoğun bir enerji, kabul. Ama farkındalıkla ilerlemek başka. Bilmeden, fark etmeden o enerjiye girip dandun dalmak başka. Biz bugüne kadar dandun daldık mı hiçbir şeye? Hiçbir zaman dalmadık. Neden? Çünkü biz farkındalıklı olan bir grubuz. Biz biliyoruz nasıl davranmamız gerektiğini. Evet, sıkıntılarla karşılaşacağız. Evet, engellemelerle, bizi agrese edebilecek durumlarla karşılaşacağız. Ama biz neyi biliyoruz bugün? Yok kardeşim, ben bugün buraya girmiyorum. Benim sınırım var, sınırım belli. Ben bu sınırı aşamam. Aşmak da istemiyorum zaten. Ben bugün agresyon istemiyorum, ben bugün tartışma istemiyorum, ben bugün alevlenecek en küçük bir şeyin içinde olmak istemiyorum deyip kendi alanımıza çekilmekle alakalı bu enerjiyi kullanmamızda fayda var tabii ki. Ne ideolojik, ne felsefi, ne konularla alakalı bir tartışmaya girin, bir fikir alışverişinde olun. Senin düşündüğün yanlış dedi. Eyvallah kardeşim, doğru söylüyorsun, yanlıştır, evet haklısın deyip Varın yolunuza devam edin. Siz gene aynı şeyi düşünmeye devam edin. Hiç önemli değil. Ama benim düşündüğüm doğru. Sen yanlış düşünüyorsun. Olur mu öyle şey? O bunu dedi, şu şunu dedi. Sakın. İş ve kariyer alanınızda da karşılaşabilecek olduğunuz bu tarz enerjilerle karşılaşabilirsiniz. İşle alakalı olabilir, katıldığınız bir toplantıyla alakalı olabilir, önünüze gelen bir proje, planla alakalı olabilir. Sakın. Tamam, sen gene dön arkanı, kendi düşünceni savunmaya, kendi sistemin içerisindeki o düşünceyi yaşamaya devam et. Boş ver, dalaşma, laf kavgasına girme. Bugün dediğim gibi en küçük bir şey kıvılcımın koca bir aleve dönecek olduğunu anlatıyor. Çünkü Jüpiter'in o büyütücü enerjisi, kötücül olan Mars'la yaptığı bu olumsuz görünüm ister istemez küçücük bir kıvılcımın kocaman bir yangına dönebilecek olduğunu anlatıyor. Küçük bir kıvılcımı yangına döndürme. Diğer tarafta kal, sakinliğini koru, ayakların sağlam yere bassın, hayattan keyif aldığın, sana iyi gelen, hoşuna giden, hobin olan aktiviteler içerisinde ol, sevdiklerinle ol, onlarla keyifli vakit geçir, kendine dön, bir kuaföre git, bir alışverişe çık, sevdiğin bir kitabı al, uzun zamandır alamadığın ya da okumak istediğin ama bir türlü ulaşamadığın o bilgilere ulaşmakla alakalı senin hoşuna gidecek, senin ruhunu okşayacak, sana iyi gelecek o enerjileri çalıştırmaya bugün özen gösterelim. Özel ilişkilerde de dikkat olur mu? Agresyona izin vermeyin özel hayatınızda da. Dengede kalmaya özen gösterin. Daha romantik, daha sevgiyi paylaşımlı, daha ilişkinizde o sevginin, anlayışın, empatinin ve hoşgörünün yaşandığı o güzel enerjileri yaşamaya özen gösterin. Bugün sevdiğinize, eşinize, sevgilinizle flört edin. O unuttuğunuz o flört enerjisini tekrardan canlandırın. Kırgınlıkları bir kenara bırakarak, yaraları sararak sevgiyle birbirinizi iyileştirmeyi seçin. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olsun. Bu videoyu hem izleyip hem de çevrenize izlettirecek olursanız benden mutlusu olmaz. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, beğeni bırakmayı, sevdiklerinizi kanala davet etmeyi ve yorum yapmadan da geçmeyin, olur mu? Hepinizi kocaman sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.